Sayın Valim, İl Koordinasyon Kurulu'nun değerli üyeleri, hepinizi saygıyla
Girilen verilere göre ilimizde 2024 yılında toplam 675 proje üzerinde çalışmalar yürütülmektedir. Dönem sonu itibariyle 101 proje tamamlanmış olup devam eden proje sayısı 467'dir. İhale aşamasında bulunan proje sayısı 46, henüz başlanamayan proje sayısı 49, tasfiye edilen proje sayısı ise 12'dir. 2024 yılı yatırımlarının proje bedellerinin toplamı yaklaşık 205 milyar TL'dir. 2024 yılı ödenek toplamı ise yine yaklaşık 31 milyar TL'dir. Dönem sonuna kadar bu ödenekten yapılan harcama ise toplam 39 milyar TL'dir. Yılı ödeneğine göre nakdi gerçekleşme oranı ise %59'dur. 2024 yılı Eylül ayı sonu itibariyle yatırım harcamalarının %55'i ulaştırma sektöründe, %27'si diğer kamu hizmetlerinde, %8,79'u eğitim sektöründe, %8,52'si ise başta enerji, sağlık ve tarım olmak üzere diğer sektörlerde gerçekleşmiştir. Yatırımların etkin bir şekilde izlenmesi, özellikle yüksek oranda fiziki gerçekleşme sağlanmış yatırımların bir an önce tamamlanarak hizmete sunulması konusunda yatırımcı kurum ve kuruluşlarımızın azami gayret göstereceklerine inanıyoruz. Kurumlar arası işbirliği ve koordinasyonu gerektirecek hususların doğru ve etkin bir şekilde değerlendirilmesi için sorunlara yönelik çözüm önerilerimiz toplantının verimli geçmesi açısından önem taşımaktadır. Yine ilçelerimizde yapılan çalışmalarda ilçe kaymakamlarımız ve belediye başkanlarımızla yatırımcı kuruluşlarımızın yatırımlarla ilgili olarak irtibat halinde olmaları koordinasyonların sağlanması anlamında faydalı olacağı tarafımızdan değerlendirilmektedir.
olacak. Genel bilgiler, devam eden projelerimiz hakkında kısa